Eşinle beraber yapıyorsun bu işi.
Evet.
Yani bu işi, e, bu işe sizi yönlendiren, e, etkili olan şey ne? Yani e, özlem var tabii ki. E, niye koyunculuğa başladınız bu genç yaşta?
İşin özünde aslında böyle bir planımız hiç yoktu. Ee, ikimiz de hiç köy görmemiş insanlarız.
Evet.
Ama daha sonra e, böyle bir plan geldi, e, fikir düşündük ama hani hayata geçirmeyi tam olarak düşünmüyorduk.
Evet.
Daha sonra kayınbabam karar verdi.
Hı hı.
Onun da kararıyla birlikte biz de yani onayladık. Ben zaten hayvan seviyorum. Çok seviyordum.
Hı hı.
Eşim de ilgi duyuyordu. Ee, ve aynı zamanda amcasının oğlu var. Ee, onun da çok büyük etkeni oldu. Zaten ilk başladığımız zamanlarda hiçbir fikrimiz yoktu koyunlar hakkında. İşte aşısıydı, doğumuydu falan hiçbir hiçbir fikrimiz yoktu.
Beslemesi, bakımı, evet.
Yemiydi. Sağ olsun o bayağı ilgilendi ki bizim ilk bu işe başladığımızda zorlu hava şartları vardı. Yani aşırı kar yağışı, iki bin yirmi bir yılının kışını bilirler.
Evet.
O sağ olsun gidip geliyordu, ilgileniyordu. Onun vesilesiyle de şu anda biz de bayağı ilerledik. Hatta ben Ankara Üniversitesi'nde şu an e, laborant veteriner sağlık okuyorum.
Ben de size tam onu soracaktım.
Evet.
Başka bir uğraşınız var mı diye.
Aynen. Yabancı dil e, sertifikalarım var.
Ne güzel.
Ayrıyeten de bu işe merak saldık.